Wow, wow, wow. Yani. <laughs> Şimdi, <yok>. yani <laughs> Memlik rolüyle de gönüllere taht kurmuş bir tarafta merhum Arif Erkin Güzel Beyoğlu. Şahitlik eder misiniz? <laughs> Amimiyet ve helal eder misiniz? <laughs> helal eder misiniz? <laughs> <Helal eder> misiniz? <laughs> Can-ı tekrar helal ediniz. <gülüyor> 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 Allah السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله